Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün e, Dikilitaş Tabiat Parkı'ndayız. Anamur'la Bozyazı arasında kalan bir koy burası. Belediyenin işletmesini yaptığı bir camping alanı. E, ormanlık alanda kalan bir koy. Kumsal. E, girerken bazı yerler çakıl. Dikilitaş e, adı, burada bir dikili taş var gerçekten. Denizin ortasında bir kaya, kaya, kaya parçası var. E, Dikilitaş adı da buradan geliyor. E, belediyenin tesisi olduğu için fiyatlar çok uygun.
Evet.
Biz iki araba geldik. Araba başına on beş lira aldılar. E, normalde hani kişi başı genelde oluyor ya da araba fiyatları daha pahalı oluyor ama burası belediyenin bir tesisi olduğu için herhalde öyle düşünüyoruz.
Evet. Uygun.
Çok uygun bir fiyat geldi bize, on beş lira.
Evet.
Hani ekonomik bir tatil düşünenler açısından, kamp yapanlar için e, gayet güzel bir yer.
Evet.
İçeride sürekli banklar var. Ormanlık alanın içinde, yani hemen ağaçların altına kamp çadırı kurabiliyorsunuz.
Evet. Duşlar da var burada.
Duşlar var. E, soyunma kabinleri var.
Giyinme kabinleri var. Evet.
E, şu an belediye burayı yeni almış galiba. Kendi e, çalıştırması için. Bazı imalatlar devam ediyor. Yeni yapılan tuvaletler falan var.
Evet.
Birkaç demir profil falan gördük.
Evet.
Herhalde daha fazla ünite koyacaklar içeri. Ee, şimdilik bu kadar.
Evet.
Suya bakacağız. Bir de size e, dikili taşı gösterelim. Evet, şu an Dikilitaş koyunun ortasındayım. Ee, arkamda görmüş olduğunuz gibi dikili taş diye bahsettiğimiz kaya parçası var. Üstünde de bir Türk bayrağı var. <clears throat> Su güzel. Biraz e, yosunlar var suyun altında. Su sıcaklığı iyi, berrak. Güzel, biz beğendik.
Şu kısım kamp kurulan kısım çadırla. Şu taraf Bozyazı tarafı. Koyun bu tarafında da Anamur tarafı kalıyor. Şimdi biraz da suyun altına bakalım.
Evet, artık saat yedi buçuk oldu. Biz evimize dönüyoruz. Buradaki turumuzu da tamamladık. Günümüzü de geçirdik güzel bir şekilde. Görüşmek üzere başka plajlarda.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.